Merhaba arkadaşlar. Bugün değil de birkaç gündür uğraşıyorum. Ana arı kutusu yaptım. Şu şekilde göstereyim. Çıtalarını falan kendim kestim. Birleştirdim. Böyle göstereyim. Makineyle ufak çizikler falan attım. Güzel oldu. Kesiyorum. Takıyorum. Şu şekilde göstereyim. Yaptığım çıtaları. Arasına bir çizik atıyorsun. Takıyorsun. Evet. Evet de güzel oldu. Tahta parçalarından, elimde bulunan tahta parçalarından yaptım. Elimde ham petek vardı. Ondan kesip takıyorum. Yaptığım kutular da burada. Yani bu şekilde göstereyim. 5 çıtalı yaptım. Gayet de güzel oldu. Kapakları da burada. Bu şekilde kapatıyoruz. Tabii eksikleri vardı ama boyanacak boyanacak daha yapılacak yani. Evet, güzel oldu. 2 tane yaptım. Şimdilik deneme amaçlı. Güzel de oldular yani. Herkes kendi arısını yetiştirsin diye herkes söylüyor. Biz de Allah izin verirse bu sene başlayacağız bu işe. Daha önce başka bir yöntemle denemem olmuştu. O yöntemde tutmadı. Yani bilmiyorum neden tutmadığını ama tutmadı. Kestiler, anayı kestiler hep. Bu sefer inşallah farklı bir yöntem deneyeceğim. Bunlar da koronavirüsü var diye dışarı çıkamıyoruz. Yani bunları evde yapmamın amacı bundan. Bizde sokağa çıkma yasağı var. Bir yere gidemiyoruz. Her yer kapalı. Kıbrıs'ta yaşıyorum ben. O yüzden mecbur kaldık. Bu sene hiç dışarıdan malzeme alamadık. Kapalı olduğu için her yer. Gidemiyor. Mecburen burada kendi çabalarımızla, kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Gayet de güzel oldu.
Arılarım orada. Her yerde kutu var işte, bahçemde dağıtmışım. Sağa sola böyle. Şurada da var arka tarafta. Portakallar da çiçek açtı, ne güzel bak. Arılar içinde vız vız dolanıyor. Maşallah. Kendi çapımda yapıyorum. Öyle bir arı ticareti falan herhangi bir şey yaptığımdan değil. 5-10 tane kovanım var. Kendi kovanımla, kendi bahçemde şekilde uğraşıyorum. Tavuklarım falan var işte. Bahçede kedi. Hayvanları seviyorum. Hayvanlarla ilgilenmeyi de seviyorum. Hobilerimden biri arıcılık, biri de balık. Ha, şuradaki kovanı arılar bayağı girip çıkıyorlar maşallah. Gel. Çü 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 çü. Miau. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi yani bunu herkes yapabilir. Tabii elinizde şey olması lazım. Bir makine falan olması lazım. Ben de makinem şu makineyle kesiyorum. Yani onu da göstereyim. Şurada kesme makinesi var. Bu da gene kendi icadım. Yani bir tane kasası kutusu var. Takıyorum bunu. Şuradan şununla da ayar veriyorum. İstediğim kalınlığa göre. Ondan sonra biçiyorum. Güzel de oluyor yani. Ne kadar profesyonel olmasa da yani şunu yapabiliyorsam ne mutlu bana. Bunları şimdi yaptıktan sonra güzel bir ballı su yapacağım. Ballı suyla bunları güzelce bir şey temizleyeceğim. Yani temizleyeceğim derken ballı su sıkacağım. Bunları arıya yedirttireceğim. Arı ballı su yedikten sonra peteklere alışmış olacaklar. Sonra peteğin yerini değiştireceğim. Kaydıracağım, yumurta attıracağım. Ördüreceğim yani şeye, yavru arılara. Sonra yumurta attıracağım. Allah izin verirse olacak bu iş. Farklı bir yöntem yapıyorum, deniyorum. Tutarsa ileride bunların dolu halinde gösteririm size. Yani şimdilik iki kovanla başladım. İki tane mini kovan. Olur inşallah. Tutacak inşallah. Hani herkes farklı bir yöntem yapıyor. Herkesin farklı yöntemleri var. Arı bölme yapıyorlar, arı şey yapma yapıyorlar. Yani biz de yapıyoruz da ben arı bölme taraftarı değilim.
Arı bölme demek arıyı zayıflatmak demek. Onun için ana arımızı dışarıdan alacağımıza kendimiz üretirsek daha mantıklı olacak, yani daha iyi olacak, daha verimli olacak diye düşünüyorum. Çünkü bir ana arının büyüyüp erişip yumurta atıp yumurtaların attığı yumurtaların çıkması 50-60 günü buluyor. 50-60 gün boyunca diğer kovanın içindeki diğer arılar ölüyor. Öldüğü için de yani takviye vermek zorunda kalıyorsun zayıflayan arılara. Ben birçok videoda izledim. Böyle yapanlar var. Yani onun için kendi aramızı kendimiz yetiştireceğiz. En güzeli bölsen bile al anasını koy içine. Burada yenisini çıkarsınlar analar. Bunları tabi daha sonra genişleteceğim. Şimdi direkt başlatıcı kovan bunlar. Farklı modeller yaparız elimizden geldiği kadar. Kendimi de çekeyim. Evet. İnşallah yani herkese tavsiye ediyorum. Herkes yapabilir. Biraz uğraşması lazım. Elinden geliyorsa yapsın. Yani ana arısını kendi üretmeye çalışsın. Eğer gelmiyorsa mecburen yani dışarıdan alacak yani. Ama ana arı şart. Elimizde ana arı bulundurmak zorundayız. Benim ana arı yüzüne çok kovan kaybettim öyle. Yani söndü, yumurtlamadı. Yani çok şeyler oldu yani. Yavaş yavaş tecrübe yok yani bu. 3-5 senedir bu işi yapıyorum. Yavaş yavaş öğreneceğiz yani. Bizim öğrenecek çok şeyimiz var yani. Herkes anasının karnında öğrenmiyor bu işi. Teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin. Başarılı bir bol ballı bir sezon diliyorum herkese. Floranız bol olsun. <laughs> Bay bay.